Deme kaçmıyorsun açmıyorsun Demir. benim o kız için bir aptallık etmiyorsundur şu an. Alo bırak neredesin? Acil konuşmamız lazım. Konum atıyorum. Her çağırdığında işimi gücümü bırakıp yanına gelemem Halara. Ne oldu? Şirkette kaos mu çıktı? Demir kararını açıkladı mı? Şirkete gelmedi daha Demir. Selin'le birlikte babanın yanına toplantıya gitmişler. Demir senin de proje direktörü olduğunun farkında mı acaba? Neyse gelince konuşuruz bunları. Boşuna bekleme sen kaybedersin. Gerçi kaybetmeye alışmış gibisin. O yüzden gelmesen de anlarım. Hadi vay. Azmiye ben dışarı çıkıyorum. Biraz işim var. Ay Demir Bey sorarsa nereye gitti diyeyim. Sormaz merak etme. Ya sormaz olur mu hiç? Gelince açıklama yapacak. Seni göremezse? Göremezse ne olur? Ben de mi kovar ha? Bekliyorum zaten ondan öyle bir hareket. Sonuçta iki tane proje direktörüne ihtiyacı yok. Selin'e takmış pençesini her yeri sürüklüyor kızı. Şşş. Ne diyor bu ya? E, hiç ustam ya. Yani olan bir sene gerildi herhalde. Selin'le toplantıya gitmesine gerildi yani. E, haklı. Yani Selin Hanım beni de geriyor. Bir karar veriyor arkasında durmuyor. Ya o istedi diye başladığımız operasyonu sırf o istedi diye çat diye bitirdik. Halbuki canavar müşteri getirseydik Demir Bey çoktan gitmiş olacaktı. Siz de işinizden olmayacaktınız. Bir dakika bir dakika. Kim o canavar müşteri? Dirim Hanım'ı savuşturmuştu Demir Bey. Yoksa siz başka bir şey mi karıştırdınız sonrasında? Ay sen merak etme ustan. Başlamadan bitti o iş. Feruk Bey siz biliyor muydunuz bu kadının mafya olduğunu? Mafya mı Ferro? ne diyor Ay, Nereden bileyim e, Ben de e, haberi ok okuyunca öğrendim. Ya Ay ben de gördüm o haberi. Verilmiş sadakamız varmış. Kim bilir Demir Bey'e neler yapardı o kadın. Sadece Demir Bey mi Azmiye. Ya hepimize neler yapardı kim bilir. Rıza suç ortağı oluyorduk. Yani senin bu işi iptal etmekle ne kadar doğru bir karar verdiğini anlamış oldunuz Ferruh Bey. Evet yani öyle bakınca öyle oluyor tabii. Ulan ekip. Ulan Artemim. Ekmek yediğiniz yere matya sokmak ne demek be? Hepinizin dalağını almak lazım. Hepinizin. Kalkın. Kalkın gidin gözümün önünden. Hepiniz çalışmaya, oturmak yok burada. Bütün hamleleri boşa çıkmış biri için fazla keyifli görünüyorsun. Birkaç savaş kaybedince mücadele bitmez. Artemim'de yaptırdığın proje bitti. Sunumlar, geziler, tatiller de bitti. Şimdi neyin peşindesin? Bahçede atölye çalışmaları başlayacak birkaç hafta. Her şeyin hazır olmasını istiyorum. Beni bunlar için mi çağırdın? Hayır. Seni hasar kontrolü yapmak için çağırdım. Hasar kontrolü? Evet. Yani bugüne kadar yaptığımız... Pardon. Benim tek başıma yaptığım çünkü sen hiçbir şey yapmadın. Çünkü senin yaptığın hiçbir şey, hiçbir işe yaramadı. Neden biliyor musun? Zavallıca çabalar olduğu için mi? Hayır. Organize olmadığımız için. <laughs> Çünkü kurbağaysan akrebi sırtına alıp sudan geçiremezsin. Ay şimdi de kurbağa prens mi oldun sen? Selinciğin de öpmüyor seni. Söz dinlemezsen hayatının sonuna kadar kurbağa olarak kalacaksın. Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Çünkü gidiyorum ben. <laughs> Demir şirketteki aşk yasağını kaldırırsa Selin'in önünü açar. Ve bir yönetim krizi çıkar. Çünkü bütün kuralları sorgulanır hale gelir. Kaldırmazsa Selin'le birlikte olamaz. Ve eli güçlenir. Demek ki iş ile aşk arasında bir seçim yapması gerekecek. Sence hangisini seçmeye daha yakın dersin? Ben de aynen öyle düşündüm. Ama topu hala döndürebiliriz. O nasıl olacak? O gece onları bulduğunda ne durumdalardı? Sen ciddi misin? Kamp ateşinin önünde oturuyorlardı. Ben gelince Demir çok rahatsız oldu. Sanırım keyfi çok yerindeydi. Keşke gitmeseydin. Ama ben sana dedim gitme diye. İlla gidip onları bulup kahraman olmak istedim. Ama sonunda romantik bir anı bölen bir ezik oldun sadece. Nasıl ya? Ya yani sen şimdi onları ciddi ciddi baş başa bıraksaydın diyorsun yani. Evet. Baş başa kalsalardı aralarında bir şey olacaktı. Ama şimdi yarım kaldı. Ha bıraksaydım yaşasalardı yani. Selin gizli evlilik meselesini biliyordu. Eğer onlar yakınlaştıktan sonra bu mesele patlasaydı... ...aralarındaki her şey tuzla buz olacaktı. Ama senin sayende küçücük bir çatlak oldu. Onu da onarmaları uzun sürmez. Sen Demir'i sevmiyorsun değil mi? Öyle dışarıdan baktım fiziğini falan beğen. Kazandığın sürece senin için hiçbir şeyin önemi yok. Ama Selin benim için çok değerli. Tanıyorum onu. Neyi sever, neye güler, neye üzülür ve o adamın Selin'e dokunmasını istemiyorum. Daha önce bir şey yapsaydın o zaman. Demir gelmeden önce mesela. Selin ve Demir'i kamp ateşinde baş başa bulmadan önce mesela. Evet zamanında görmedim bazı şeyleri. Şirketimi kurtarmakla meşguldüm çünkü. Şirket de sana kalmadı ama. Eğer beni dinlemezsen bu gidişte Selin de kalmayacak. Nereye? Daha ne yapacağımızı konuşmadık. Senin yapabileceğin bir şey kalmadı. En büyük kozunu kullandın, adamı Paris'te götürdün ve başaramadın. Yani başka yapabileceğin hamlen kalmadı. İşte bu yüzden ben değil. Sen yapacaksın. Benden ne yapmamı bekliyorsun? Selin'in sırlarını açık etmenin. Selin'in sırrı falan yok. Var. Hem de öyle bir sırrı var ki... ...öğrenilecek diye ödü kopuyor. Bir şeyler biliyormuş gibi konuşup Esra'nın gizavalara girme hiç. Bir şeyler biliyor olsaydın zaten kullanırdım. Kullanmıyorum. Çünkü eğer kullanırsam Demir'in gözünde çok kötü duruma düşerim. Bu sırrı saklayacağıma dair ona söz verdim. O nereden biliyor Selin'in sırrını? Ben daha önemli bir sorunun cevabını merak ediyorum. Demir'in itinayla saklanmasını istediği bu sırrı şirkette başka kim biliyor? Sen değilsin, onu anladım. Ama eğer diğerleri biliyorsa, sen şimdi benden bilmediğim bir sırrı şirkette kimin bildiğini öğrenmemi istiyorsun, değil mi? Hayır canım. Bu sır açığa çıktığında en başından beri biliyormuş gibi yapmanı istiyorum. Eğer Demir nereden bildiğini sorarsa, Selinden öğrendiğini söyleyeceksin. Yani Selini zor duruma düşüreceğim. Bunu yapma. Tabii ki yapacaksın. Selim bayağı bir zor duruma düşecek. Selin ve Demir'i birbirinden uzaklaştırmak için yapabileceğimiz tek şey bu. Merve'lerin yarattığı çatlağı genişleteceğiz. Selin'in canını yakmana asla izin vermeyeceğim. Canı yandığında ağlayacak bir omuz arayacak ama. Aklın varsa yaparsın. Tabii ki yapacaksın. Çocuklar. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.